Evet sevgili Şark Kurnazı, tekrardan hoş geldin. Yine buradaydın ve yine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine Kasem Kitap'tayız. Yine rahmetli Hoca Efendimizin manevi huzurunda.
Hoş bulmuştum daha önce. <laughs> Hoca ben diyecek yeter artık bırakın beni ya.
Yeter artık beni bırakın. Yok, onu bırakmayız. Hoca Efendi gönlümüze taht kurmuş bir Hoca Efendi. O yüzden dolayı bir oraya da taht kurdu.
Sadece bizim gönlümüzde değil, şu rafa da taht kurmuş. <laughs>
Muhakkak bir selam çakmamız lazım ve hemen selamdan sonra nereye geçiyoruz? Soruların cevaplarına geçiyoruz. Evet. Hiç heyecan yapmadan, yani heyecanlandırmadan insanları bir hafta sonra bu videoyu Allah nasip ederse yükleyeceğiz. Cevapları, doğru cevapları burada almış olacaklar ama önce ne yapacağız? Senin cevaplarını alacağız.
Ben cevaplamışım.
Evet. Şimdi birinci sorumuz neydi? Bir şey yapmak için en uygun zamanı nasıl tespit edebilirim? En uygun zaman nedir yani? Evet, cevabını alalım.
Muhtemelen bu işte filan saat filan gün olmayacak. Öyle bir şey yok.
Yani
İçinde yapmak için o kudreti bulduğun vakit fark etmeksizin o vakittir yani.
o vakittir. İşte doğru cevap. Birinci soruya doğru cevabını verdin. Yani ne zaman? Şimdi.
Yapmak istediğin zaman. Şimdi ne zaman gelirse.
Bu arada akşam ezanları okunuyor ha.
Evet.
Kaydı bitirelim. Namaza geçelim.
Hemen namaz.
Evet. Hemen sor.
Birinci cevap doğru mu?
Birinci cevap doğru.
Tamam.
Aynen öyle. Bir şeyi yapmak için üçte birini aldın şu anda.
Kitabın yarısını, üçte birini aldım.
İşte yırtıp <laughs>
<laughs>
diğerlerini yanlış yaparsan öyle ya da fotoğrafımı çekip üçte birini atayım.
Aynen öyle. <laughs> Bu kadar.
Bu kadar. Şimdi hemen soruyu açıklayacak olursak, bir şeyi yapmak için en uygun zamanı nasıl tespit edebilirim? Hemen şimdi. Bir şey yapmak mı istiyorsun? Yap abi. Hemen yap. Niye? Bu tabii felsefik bir şey. Yani bu böyle bir motivasyon videosu değil. Şimdi geçmişe hükmedemeyiz. Geçmiş geçti.
Gitti. Gelecek.
Geçmişteki pişmanlıklarımızı değiştiremeyiz. Geçmişte bir şeyleri yapıp değiştiremeyiz.
En orası değilsek değiştiremeyiz.
Aynen Nora Seed olup da bir kütüphaneye gitmiyorsak değiştiremeyiz. Dolayısıyla gelecekte de biz planlar kurup o planlarımız tıkır tıkır işleyemez. O planları bir şey, yani gelecekte de bir şey yapıp ya saniyemiz kesin değil yani aynen bir dakika bir saniye sonramız kesin değil.
Bir sonraki saniye bile kesin değil.
O yüzden geleceğe yönelik de bir şeyler kurma imkanımız yok. Yani bir şeyleri o zamanlarda yapmayı kesinleştirme imkanımız yok. Bir şey yapmanın en uygun zamanı nedir? Şimdidir. Right now dediğimiz tam şu anda yani. Tamam mı?
Evet.
Şu anda yani. Evet. Güzel. Tebrik ederim. Bir şarkı nazara bakma. <laughs> Doğru cevaplarımıza bakma.
Ya ben bakmam abi ya.
Evet. İkinci sorumuz neydi?
İş neydi?
Senin için, hayır, senin için en önemli insan, en gerekli, en değerli insan kimdir?
En önemlisi. Tamamen akıl yürüteceğim.
Değerli demeyeyim aslında bak. Senin için en önemli insan kimdir? Öyle söyleyeyim direkt. Bunu her zaman nasıl tespit edebilirsin?
Abi şimdi sen sorudan şunu anladım. Her durumda genel geçer bir şey olacak.
Kesinlikle olacak, evet.
Ben bunu örnek veriyorum akrabalarımdan, çevremden, eşimden, dostumdan desen bunlar yarın ölüyor bitiyor. O zaman tek bir kişi kalıyor.
Ne kalıyor?
Allah var yani tamamen belki yanlış da olabilir.
Kendim herhalde yani. Benim için her zaman en gerekli kişi benim.
Tamam. Bu soruyu bunu cevap olarak kabul etmeyelim. Şöyle diyelim. Doğru, felsefik bir noktadan yaklaştın ama hayır, biz gerçekten başka bir insandan bahsediyoruz. Tamam, kendin önemlisin ama gerçekten başka bir insan olmalı.
Ha.
Yani sorunun cevabı başka bir insan olmalı. O yüzden bunu bir cevap olarak kabul etmeyelim. Sen yine bunun üstüne istesen düşün. Üçüncüye geçelim. Olur mu?
Bir daha soru sor o zaman.
Ben sana kazandırmaya çalışıyorum. Bak şey gibi.
Tamam ikisi. <laughs> Yarısını da verin.
Kim milyoner olmak ister sunan Kenan Işık gibi yani sana kazandırmaya. Hani B emin misin?
Evet.
Bak.
C'de var.
C'de var falan gibi yani.
<laughs> Tamam bir daha soru alayım. Ben çünkü ilk duyduğumda böyle aklıma geldi.
Tamam bak. Diyor ki sorunun bak şimdi İngilizcesi var tabii, ben Rusça aslında dediğim gibi bilemiyorum. Rusçam kısıtlı, <laughs> sınırlı 5-8 kelime falan oluşuyor.
Aynen. Çay may da geçmiyor orada.
<laughs> Aynen çaymayla geçmediği için. İngilizce olarak şöyle sormuş. Diyor ki who are the most important people? Senin için en önemli insanlar kimler? Bak aslında bu da bir şey veriyor. Bir insan olmayacak yani. O yüzden hani annem, babam vesaire diye bir cevap vermeyeceksin. Yani senin için her koşulda o en önemli insan olacak ama bu insan hep değişecek. Duruma göre, koşula göre değişecek. Aslında bak sorunun cevabını verdiğim gibi bir şey oldu. Kim biliyor musun? Vereyim mi? Üçe geçelim. Düşünmek istiyor musun bununla ilgili? Çünkü senin çok az bir süren oldu. 2-3 haftan var dedin. Az bir süren olmuş oldu yani.
Aynen yani. Hiç adil olmadı.
<laughs> Hiç aynen adil olmadı.
<laughs> Kitabı almam lazım yani.
Tamam, sana kitabı yine hediye ederiz ama birinci soruyu doğru bilmen güzeldi yani. İkinci soru biraz farklı bir soru. Üçüncü soru da yine birinci soruya yakın bir soru.
Tamam.
Üçüncüyü bilebilirsin.
Tamam. İkinci soruya o zaman bir ipucu istiyorum. Dini bir metafor mu?
Hayır.
Tamam.
Yani direkt hayır dedim ama diniye çıkabilir. Yani üçüncü soruyla birleştirip de diniye çıkabilir ama yok değil ya yani.
Tamam üçüncüyü cevaplayayım sonra ikinciye bakar.
Tamam. Üçüncü sorumuz. Onun da İngilizcesinde aynen şöyle sorulmuş. Buraya çevrilmiş. What is the most important thing to do? Yapmak için en önemli şey nedir? Yapılması gereken en önemli şey nedir? Böyle bir şey. Her zaman bunu nasıl tespit edebilirsin?
O zaman ben birinci sorunun cevabıyla oradan bir şey alarak yapacağım.
Hı hı.
Bu an ne yapmam gerekiyorsa onu yapmam gerekiyor. Yani şu an için ne gerekliyse o.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bu sorunun cevabını hikayenin içerisinde yazar. Diyor ki karşında olan insana iyilik yapmaktır diyor.
Ha, ikinci sorunun cevabını verdin. Onu ben ikinci soruya cevap vermek istiyorum şimdi.
<laughs> Şimdi de iki soruya cevap vermek istiyorsun.
<laughs>
Kimmiş en önemli kişi?
Karşımdaki insan.
Şu anda birlikte olduğun kişi diyor.
Şu an evet.
Bak 3 tane felsefik soruya 3 tane felsefik cevap.
Kitabın ortasını kesip <laughs>
<laughs> Başından ve sonundan fotoğraflar atacağım.
aynen. Ortasını bilemedim.
Ortasında bir yerden bul artık yani, tamam mı?
<laughs>
Şimdi bak gerçekten güzel sorular bu arada. Şimdi doğru cevapları tek tek bir daha söyleyelim.
Evet.
İzleyenler için karışık olmasın. Yapılması gereken bir şeyi yapmak için en uygun zaman şimdi, şu an. Senin için en önemli kişi şu anda birlikte olduğun kişi. Şu anda birlikte olduğun kişiye bir iyilik yapmak. Şu anda birlikte ihtiyacı olan birine bir şey yapmak. Şu anda onunla konuşmak. Mesela benim için şu anda önemli kişi ne? Sensin. Seninle konuşuyorum. Şu anda bir video kaydı yapıyoruz ve seninle bir sohbet yapıyorum. Şu anda senin için önemli kişi ne?
Evet.
Benimle bir sohbet kaydı yapmak yani benim yani şu anda.
Evet.
Üçüncü soruda da ise en önemli şey, yapılması gereken en önemli şey şu anda yapman gereken. Bak şu anda mesela ne yapıyorsun?
Evet.
Bu sohbet içerisinde bu kaydı yapıyorsun.
Kayıt.
Bu. Hayatını hep bu şekilde yaşadığın zaman anı değerlendiriyorsun. Anın en önemli amelini yapıyorsun. Ta kütüphane önü sohbetlerine gel. Zamanın kıymetine gel.
Evet. Zamanın kıymeti.
Carpe diem'e gel.
Aynen.
Aynı felsefi altyapı.
Carpe diem. Neydi? Ani yaşamak.
Anı yaşa.
Ani yaşam.
Carpe diem, anı yaşa. O zaman orada da yine söylemiştik. Demiştik ki bu vur patlasın çal oynasın değil.
Değil.
Yarınlar yokmuş gibi aman yaşayalım dünyaya bir kere geliyoruzu yanlış anlıyoruz dedik.
Evet.
Bu da aynen son çıkış, son çaremiz.
Köprüden önceki son çıkış. Burada bir düzeltme vardı o videoda. Ben ne demiştim orada? Köprüden önceki son çıkış mı? Bir hata yapmıştım.
Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum yani.
Geldi zaten ya.
Gelmiştir muhtemelen de. Evet.
Evet, yani ani yaşam. Aslında bu üç soru sordum sıralama olarak birinciyi 3'e, üçüncüyü 1'e getirdiğin zaman çok daha mantıklı oluyor gibi.
Anı yaşamak. Evet. Değişebilir evet ama işte hikaye böyle gidiyor. Yani bu
Yani sen hikayenin aslında bağlı kaldın.
tabii yani The Three Questions diye zaten bu şekilde 3 soru ve kral da soruları bu sırada soruyor. Cevaplarını da bu sırada buluyor. Yani tabii hikaye gereği de bu sırada buluyor cevaplarını da hani ondan dolayı bu şekilde gidiyor. Tabii yani felsefe olduğu için sen farklı bir düşünce geliştirip bunların yani yerlerini değiştirebilirsin ama güzel bir şey bak.
Tabii.
Yani anı değerlendirmek, hayatı bu şekilde yaşamak.
Evet.
Geçmişe takılı kalıp pişmanlıklar içerisinde boğulmamak, geleceğe karşı kaygılı yaşayıp da bu anı kaybetmemek.
Kaygılı yaşayıp
Önemli olan şey nedir? Yani en önemli olan şey nedir? Bu anı en iyi şekilde değerlendirmek.
şimdiki anı yaşamak.
Bak Carpe diem tekrar yine söyleyelim. Yanlış yani çok doğru noktadan çıkan bir felsefe, bir düşünce ama çok yanlışa evrilen yani. Carpe diem, vur patlasın, çal oynasın, yaşa gel, bir kere geliyor.
Bir kere diyor ki bir daha gelmeyeceğiz dünyaya.
Ne gerekiyorsa yap falan, öyle değil. Tam tersi.
Değil.
Bu anı şu anda şimdi aynen bir daha gelmeyeceğiz.
Bir daha gelmeyeceğiz.
Bu şimdiki an bir daha gelmeyecek. Bak düşünsene şunun sonsuzluğunu yani çok da felsefeye girmek istemiyorum. Kitap tanıtacağız ama yani bak şunun sonsuzluğunu düşün bak. 19-15 60 saniyesi var. Geçti mi?
Az kaldı.
Bitti. Sonsuza dek bir daha gelmeyecek.
Bir daha gelmeyeceğiz, evet.
Şu kaybın büyüklüğüne bakar mısın? Yani bak zaman kaybetmenin hayattaki büyüklüğüne bakar mısın? Bir daha asla. Mü'minun suresine gel. Hemen biz standart bir kitap tanıtım programı olmayan kitapları kendi mezhebimiz ve menhecimiz ve meşrebimizce yorumlayan insanlar olarak hemen Mü'minun suresine gel. Rabbirci'uni salihan fîmâ teraktu.
Lealli a'malu salihan fima teraktu.
Fîmâ teraktu'daki teraktu var ya, hani terk ettiğim var ya, bir daha Bak sonsuza kadar ezele ebediyen bir daha ne olacak?
Yapamayacağı.
Gelmeyecek. Düşünsene. Şu anı kaybettin ya, şu zamanı kötü bir işle değerlendirdin ya, hatta değerlendirilmesi gereken iyi bir işle değerlendirmedin ya. Bak bir daha asla gelmeyecek.
Evet.
Düşünebiliyor musun yani? Bir daha asla buna sahip olmayacaksın. Yani elindeki nimetin büyüklüğü ve değeri hani burada ortaya çıkıyor. Yani bunun kıymeti, hani zamanın kıymeti diyoruz ya. Bunu böyle oturup biraz bir tefekkür edip biraz bir düşündüğümüz zaman, ya düşünsene ya, bak 19-16 oldu şu anda. Bitti. 19-15'imiz geçti. Şu anda ikimiz de 19-15'imizi kaybettik.
Evet.
Yani 14 Eylül 2025 saat 19.15 ömrümüzde yaşadık. Bitti. Onu bir amelle değerlendirdik. Ve bir daha ebediyen ona kavuşamayacağız.
Evet, amel defterimizde o saniye aralığında
Kayıtlandı şu anda. Yani Allah subhanahu teala zaten yazmıştı. Biz şu anda onu takdir olundu. Tamam mı? Bitti. Bizim şu anda amel defterimize yazıldı mı? Yazıldı. Bitti. Ne satırla yazıldı? Burada işte kitap tanıtım programında bir felsefi 3 soruya cevap arıyorlardı. Onu da İslami bir şeye indirdiler. Zemine ve onda konuştular. İnsanlar da inşallah bundan faydalanır. İnşallah da ecir alacağımız bir iş olur. Bak bununla tamamladık yani. Allah'ın izniyle inşallah da öyle olmuş olur. Anladın mı? İşte 3 sorunun cevabı buydu. Kitap tanıtımına yaban var sırada, geçelim mi?
Geçen.
Geçelim. Tamam. O zaman
Şimdi kitabı kazandım mı ortasını mı kaybettim?
ya senin canın sağ olsun. Sen gönlümüzün kazananısın her zaman. Dediğim gibi ne istiyorsan. Ama kazanmana da tabii. Aslında şöyle kazandın yani. Mesela birinci soruyu bildin. 3'e çok yaklaştın.
Üçü bildim.
3'te de ben cevabı söyledim. 2'yi bilmiş oldun. Doğru mu? Böyle olmadı mı?
İkiyi bildim ki. Üçü bildim ki. İkiyi bilemedim.
3'te ne dedin sen?
Üçü dedim ya, şu an yapmam gereken şey işte anlık ne gerekiyorsa.
Ha, anlık ne gerekiyorsa. Doğru o zaman tamam, onu da bildin, kabul edelim. Karşındakine diye başlıyor aslında ama sen sadece karşındakini söylemedin.
İkiyi bilemedim ben.
Onu da ben söyledim.
Sen üçüncüyü cevap verirken ben ikiyi buldum.
Aynen. Aynen öyle olmuş oldu. Tamam. Tebrik ediyorum. Burada İş Bankası'nda da var bu arada, giderken hemen sarıp sarmalayıp gönderelim sana. Bir güzel bir hediye paketi yapalım.
Tabii bir de bunu almam yani ben.
Yani bunu zaten dediğim gibi kimse almasın yani. Terapi kitap da kendine çeki düzen versin. Buradan sesleniyorum. <laughs> Sayın Terapi Kitap.
Ankara ayağına cennetten kal.
Ayağını denk al yani. O çevirmense onunla çalışma bir daha. Tabi bu kadar da değil ya. Katlar mıyız yani, insanlar hata yapamaz mı? Herkes hata yapabilir yani ama misyonerlik faaliyetini düzgün yapın diyelim en azından.
Ama böyle hata da yapmasın.
Evet.